Bir günlüğüne sonsuz paraya sahip olsaydınız ilk yapacağınız şey ne olurdu?
Çiftlik kurardım, ne yapardım? Güzel bir insanlara yarayışlı koyun çiftliği.
Ne çiftliği?
Yani küçükbaş hayvan yetiştirme çiftliği.
Abi sen nerelisin?
Gaziosmanpaşa köyündenim. İlk idealim o.
Abi hayalimiz bu kadar fakir olmasın lütfen yani. Sonsuz paradan bahsediyoruz ya.
Ne yapayım? Amerika'ya mı gideyim? Oraya mı iş yeri kurayım?
Türkiye'ye faydası olsun mümkünse.
Türkiye'ye faydası olmaz için işte tarım çiftliği, hayvancılık çiftliği kurmak istiyorum. Param olsa onu yaparım.
Tamam. Başka ne yapardın abicim?
İnsanlara yarayışlı daha güzel böyle iş imkanları sunardım. Param olsa.
İnşallah bir gün o paraya sahip olursunuz abi.
İnşallah cümlemize.
Tek temennimiz.
<laughs> İnşallah.
Size de soralım abi.
Çiftlik, evet.
Evet abi sor.
Çiftlik sahibi Hasan Koçaker.
Abi bir günlüğüne sonsuz paraya sahip olsaydınız ilk yapacağınız icraatınız ne olurdu?
Hayvancılık yapar, üretim yapardım. Gerçek söylüyorum bunu. İçtenlikle söylüyorum yani. Hayvancılık yapar, üretim yapardım.
Evet, Türkiye'nin gerçekten buna ihtiyacı var. O bir gerçek.
Aynen öyle. Bakın yanlış anlamayın. Ben tek bunu yayınlayabilecek misiniz? Bu cesaret var mı?
Yayın. Biz yayınlarız. Bizim tarafsızız abi.
Ha, peki ben bir şey söylüyorum. Ayşe teyzeye söylüyorum, Fatma teyzeye söylüyorum, herkese söylüyorum. Dışarıdan et getiriyoruz, yiyoruz, affedersin tuvalete gidiyoruz değil mi? Gidiyor paramız. Dışarıdan saman getiriyoruz, hayvana yediriyoruz. Malımıza yediriyoruz, hayvan yiyor, affedersin ne oluyor? Paramız gidiyor. Efendime söyleyeyim dışarıdan ne getiriyoruz? Bulgur getiriyoruz, yarma getiriyoruz. Yiyoruz, gidiyoruz.
Buğday getiriyoruz.
Bir ekonomiyi düzeltebilmek için, bu ülkeyi düzeltebilmek için tek çözüm üretmek. Yani paranızı affedersiniz tuvalete atana kadar, paranızı dışarıya gönderene kadar en güzeli üreteceksin, bu memlekete istihdam sağlayacaksın. Bugün bir Afganlı bu ülkeye gelip eline telefonu alıp bana Wi-Fi var diye sorabiliyorsa, var mı diye sorabiliyorsa, bir Afganlıyı bu memlekette çalıştıramıyorsa veya bir işçiyi, bir adını sen getir köylüyü bu memlekette bir insan çalıştıramıyorsa bu ülke bitmiş demektir. Eğer ki hayvancılık, bak hayvan savaşta da, barışta da, her şeyde var hayvan. Yanlış mı konuşuyorum?
Doğru söylüyorsun.
Hayvancılığı bitirmek demek, Türkiye'yi bitirmek demek, tarımı bitirmek demek, ülkeyi bitirmek demek. Bugün tarım çalışırsa ne oluyor abi? Adam traktörünün parçasını kırıyor, fabrikalar çalışıyor. Adam efendime söyleyeyim traktörüne mazot alıyor, adam lastik alıyor ve bu fabrikalar çalışıyor. Yanlış mı konuşuyorum abi? Üretirsen bu oluyor. Köylüye bakıyorum, acıyorum, acıyorum, yemin olsun acıyorum. Ben kendim devlet su işlerinden emekliyim. Hanımım halk eğitimden emekli. Öğretmen olarak ayrıldı. Ben de devlet su işlerinden emekliyim. Yemin ediyorum benim hanımım elinde kürekten ahır temizliyor. Efendime söyleyeyim ben adını sen getir. Elimde değnekle mal güdüyorum bu memlekete bir şey yapayım diye. Ama sonuçta bakıyorsunuz yeni gençler ay buraya ellenir mi? Niye? Gençlerin kafasını yıkıyorlar. Sebep ne? Dizilere bakıyoruz. Ne görüyoruz dizilerde? İstanbul'da, Ankara'da ne görüyorsun abi? Güzelim güzelim yazlık villalar, saraylar, arabalar, şunlar bunlar. Hiç İstanbul'un, Ankara'nın kötü tarafını gösteriyorlar mı? Bugün bir köylü bakkaldan yumurta alıyorsa, köylü bakkaldan yumurta alıyorsa, köylü bakkaldan gidip süt alıyorsa, bugün bir köylü kadını bakkaldan gidip ekmek alıyorsa bunu düşünmemiz gerekiyor. Bunun suçlusu kim?
Ben miyim? Üreten mi? Pancar üretiyorum. Adamın hiç tarlasında pancarı yok, pancar ekmiyor. Adamın 5000 ton, 10.000 ton kotası var. Senin elinde arazin var, ekeceğim diyorsun. Adam sana kota vermiyor. Adam şu an C kotasını açıklamamış. Üretmiş olduğum pancarın. Sebep niye? Köylüyü milletin kucağına oturtturmak. Adamın cebinde 2 kuruş parası var. Diyor ki bana pancar getir. Kaç liradan alırım? 3000 liralık pancarı 1000 liraya getirirsen, 1200 liraya getirirsen alırım. Niye? Soruyorum sana abi, neden alıyor bunu? Çünkü adam hiç tarlasına ekmiyor, hiçbir şey yapmıyor, denetlenmiyor, bakılmıyor. Sebep ne oluyor? Bu sefer bu ülkeyi böyle bitiriyoruz. Yani dışarıdan bunu alıp getiriyoruz. Bak Ayşe teyze yiyor, Fatma teyze yiyor, sen yiyorsun, ben yiyorum. Mercimeği yiyoruz, nohudu yiyoruz, bulguru yiyoruz, samanı. En basit örneği söylüyorum ben sana. İç savaş yaşayan bir Suriye'den ne getiriyoruz? Patates getiriyoruz. Rusya'dan buğday getiriyoruz. Savaşan bir ülkeden buğday getiriyoruz. Bu ne kadar acı bir şey. Yanlış mıyım? Varsa bunu yayınlayabiliyorsanız buyurun yayınlayın. Hodri meydan. Adım Hasan, soyadım Koçeker.